Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı günler. Ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Nasılsınız canlarım? İyi misiniz? Allah iyilik sağlık versin. Ben bugün ne yapıyorum? Yine ocak başındayım arkadaşlar. Ben bugün aşure yapıyorum. Bugün aşure yapıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlar. Getir Seda şöyle bir çek kızım. Yarmamız. Yarmamızı dün akşam ıslattım arkadaşlar. Düdüklüde güzelce yıkadım. Düdüklüde şöyle bir taşa kaynattım. Suyundan beklettim. Sabaha kadar kabarmış arkadaşlar. Sabah da kalktım işte. Nohudumu, fasulyemi haşladım. Hepsini hazırladım buraya arkadaşlar. Neyimiz var? Şurada nohudumuz var. Fasulyemiz var. Fındık içi var. Şurada üzüm var. Üzümü de arkadaşlar kaynattım. Şöyle sarısı geçsin de aşurenin rengini siyahlaştırmasın diye. Şurada yine incirimiz var. Güzelce yıkadım, doğradım. Bunlar var arkadaşlar. Şu inciri de öyle doğradım. Şeyin yüzüne süslemesine kullanacağım. Servisin. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlar. Başlayalım. Uf. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Allah kabul etsin. Aşuremizi arkadaşlar. Ölmüşlerimizin ruhuna gider inşallah. Şimdi nohudunu ilave ettim. Şekerini de attım arkadaşlar. Az önce şekerini attım. Hani yarma susaksı olmasın diye. Şimdi fasulyesini koydum. Malzemelerini ilave ediyorum arkadaşlar. Şu da üzümümüz. Üzümünü güzelce yıkadım. Bir taşa kaynattım. Hani aşurenin rengi siyah olmasın diye. Böyle bir aşure yapalım bugün dedik arkadaşlar.
Evde bulunan malzemelerden evde ne varsa ondan yaptım. Markete niye hiç gidilmedi. Akşam aklıma düştü. Dur dedim, evdeki malzemelerden yapayım bunun dedim. Saati dedim hani gelmesi anası Nuh'un gemisinde arkadaşlar evde bulunan malzemelerden yapılmıştı ya. Ben de bugün hani bir dedim markete neye gitmeden öyle bir aşure yapayım dedim arkadaşlarım. Canlarım. Seda şöyle getir bakayım kızım. Bu biraz daha kaynayacak arkadaşlar. Güzel kaynıyordu da şimdi malzemeleri koyunca biraz şey yaptı. Durakladı kaynaması. Bu şimdi biraz daha kaynasın arkadaşlar. Benim böyle bir büyük tencerem var. Bundan salça yaparım, aşure yaparım, melemen yaparım. Her fazla olan şeyleri, çok olan şeyleri ben bu tenceremi kullanırım arkadaşlar. Bu benim kaç yıllık tencerem. Böyle de bir kepçem var ahşap. Bundan yaparım arkadaşlar. Şu inciri biraz sonra tam indirme zamanı koyacağım. İncirini katmadım. Hani rengini karartmasın diye tam inme zamanı atacağım incirini de. Zaten oldu. Aşuremiz oldu arkadaşlar da. Biraz daha bu malzemelerle bir taşa daha kaynasın. Su saksı olmasın. Öyle işte arkadaşlarım, sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? Benim günler böyle geçiyor. Çok yoğun geçiyor. Melemen yaptım. Ondan kalan domatesleri, o soyduğum kabukları salça yaptım. Biraz uğraşıyorum işte kendi çapımda yapabildiğim kadarıyla. Arkadaşlarım öyle işte. Başka şuradaki elma sirkelerim var. Melemen yaparken de gösterdim. Elma sirkelerim de daha olmadı. Tabana çökmediler. Olduğu zaman onları da süzeceğim. Zaten bir sefer elma sirkesi yaptım. Onun çekimini yaptım arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlarım. Çok şükür iyiyiz. Allah bu günlerimizi aratmasın. Rabbim bu günlerimizi aratmasın arkadaşlar. Daha yok Seda. Şöyle bir kaynasın kızım.
Kaynamıyor.
Bir taşa kaynasın. Güzel oldu herhalde arkadaşlar. Yine de evdeki malzemelerle yaptım ya, bol malzemeli bir siyah kuş üzümümüz yoktu evde. O da neyse onun yerine sarı üzümüyle idare edelim dedim. Öyle arkadaşlar, şimdi kaynasın, servis yaparken sizinle tekrar görüşelim canlarım. Abone olmayı, like'larınızı atmayı, beğenileri yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hani yorumlar çok oluyor, beğeniler az oluyor. Beğenileri unutmayalım arkadaşlar.
Oo, kaynamaya başlamış fıkır fıkır.
Hı hı. Güzel kaynadı arkadaşlar. Aşuremiz güzelce oldu. Bunun beklemesi lazım biraz da. Seda yapıyor çekimimi. O da şimdi işe gidecek. O yüzden hemen biz çekimi kısa keseceğiz arkadaşlar. Seda işe gittiği için. Şimdi servisimizi bir yapalım. Bir yandan da kaynıyor. Biraz daha beklese daha güzel olacaktı da. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kabul etsin arkadaşlar. Çok güzel oldu aşuremiz. Seda babaanne dedi. Servis yap da bir yiyeyim de öyle gideyim işe dedi. Beklese daha güzel olacaktı arkadaşlar. Yine de çok güzel oldu. Tadı neyi çok güzel oldu. Şöyle arkadaşlar. İncir doğramıştım ya. İncirlerinin nar olsa daha güzel olacaktı arkadaşlar. Nar çok güzel yakışıyordu. Narımız yok maalesef. Biraz mevsimi de değil şu sıralar. Ceviz atıyorum arkadaşlar, cevizi. Şey atıyorum. Bir de Seda şunu.
Tarçın.
Tarçını atıyorum. Tarçın da güzel yakışıyor arkadaşlar. Nar da burada pişiyor arkadaşlar. Biraz daha pişireceğim. Seda işe gideceği için biraz acele ettik. Kapanışı. Böyle bir servisimiz oldu arkadaşlar. Yiyenlere afiyet olsun. Bizim de elimize kolumuza sağlık diyelim. Böyle bir aşure yaptım arkadaşlarım. Canlarım. Keşke yakın olsanız da bak koca bir tencere yaptım. Ben bunları verebileceğim komşularıma dağıtacağım arkadaşlar. Geri kalan da biz kendimiz yiyeceğiz. Keşke siz de burada olsanız da size de sunum yapsaydım. Canlarım benim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım.
Hadi buradan da sizlere hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Mahinur'un yaşantısında kalın. Allah'a emanet olun. Beğenileri unutmayın arkadaşlar. Hadi en güzel günler sizlerin olsun. Ankara'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum sizlere arkadaşlar. En uzaktakilerine bile.